Uzak Şehir yeni bölümde neler olacak? Alya Cihan'ın aşkına karşılık verecek mi? Sadakat ve Alya'nın arası ne zaman düzelecek? Videomuza geçmeden önce artık Cihan ve Alya aşkının başlamasını istiyoruz diyenler beğeni butonuna bassın, sayımızı bilelim diyoruz. Boşanmanın gerçekleşmemesiyle hevesi kursağında kalan Mine'nin yapacakları herkesi şok edecek. Uğur'la birlikte olarak Alya ve Cihan'ı ayırmak için ellerinden geleni yapacaklar. Alya Cihan'ın kendisine aşık olduğunu bildiği gibi kendisi de her geçen gün Cihan'a giderek daha fazla bağlanıyor. Son bölümde Cihan'ın aşkı tanımlama şekli, özenle seçtiği kelimeler ve Alya'ya bakarken gözlerinin içinin parlaması onu mutlu etse de Alya kendisini böyle bir aşka hazır hissetmiyor ve Cihan'a bunu söyleyecek. Alya'nın hediye ettiği kolyeyi takmamasıyla ilgili üstüne basa basa Cihan üzülür demesi ve bu sahnedeki bakışları Cihan'ın ne kadar kararlı olduğunu hem bize hem Alya'ya bir kere daha gösterdi. Kısacası Alya ne kadar diretse de bu aşkın başlamasının önüne geçemeyecek. Doktor Uğur ise son bölümde yaptığıyla kendisinden Mine'den daha fazla nefret ettirmeyi başardı. Alya'ya Cihan'ın Mine'nin yanında olduğunu söyleyerek onları birbirinden uzaklaştıracağını düşünse de umduğunu bulamadı. Zaten sonunda da Cihan'dan hak ettiği muameleyi gördü. Kısa süre içerisinde Uğur'un diziye veda edeceğinin de müjdesini verelim. Ecmel konusunun ortaya çıkmasıyla oğlunun kaçırılabileceği korkusu yaşayan Alya ise Cihan sayesinde bu korkularının yersiz olduğunu, Cihan'ın canı pahasına onları koruyacağını görecek. Oğlunun Alya'ya ne kadar aşık olduğunu gören Sadakat'in Alya'ya olan tavrı da değişmeye başlayacak ve bugüne kadar olanın aksine birbirleriyle çok yakın olacaklar diyerek Uzak Şehir analiz videomuzun sonuna geliyoruz. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.